Sevgili arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Bugün 12. sınıf düzeyinde çıkmış sınav soruları ve MEB kazanım testlerinden örnek sorular çözerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz şöyle. Türkiye'deki Ovit Dağı Tüneli projesinin temeli 13 Ağustos 2012 tarihinde atılmıştır. 2012. Bu proje Rize ile Erzurum arasındaki Ovit Dağı geçidinin karayolu tüneliyle geçilmesini hedefleyen bir ulaşım projesidir. Evet. Bu proje tamamlandığında Türkiye'nin en uzun tüneli, dünyanın ise en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacaktır. Güzel. Şimdi bize neyi soruyor? Bu proje öncelikle aşağıdakilerden hangisinin ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılmıştır? Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Doğu Karadeniz, Rize ve Doğu Anadolu Erzurum. Bu iki şehir arasındaki ulaşımdan bahsediyor. Burada biliyorsunuz kıyıya paralel uzanan Karadeniz dağları var. Bu dağlardan geçişle ilgili bir tünel. Peki burada sıcaklığın, kuraklığın, yağışın, yer şekillerinin ve kütle hareketlerinin, acaba bu proje öncelikle aşağıdakilerden hangisinin ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılıyor? Yer şekillerinin. Çünkü arazinin dağlık olması ulaşımı oldukça zorlaştırıyor. Arkadaşlar mesafe kısa olmasına rağmen yolun çok virajlı, engebeden dolayı sorunlu olması burada zamansal olarak büyük bir sorun yaratıyor. O yüzden yer şekillerinin bu olumsuzluğuna karşı tünel yapılarak arkadaşlar bu sorun giderilmeye çalışılmış diyoruz. Evet, aşağıdakilerden hangisi insanın doğal çevre üzerindeki, bakın bu türlü soruları denemelerde çok görüyorsunuz. Hani doğanın insan üzerindeki der ya, bu o değil. Bu ne diyor? İnsanın doğa üzerindeki etkisine bak ne diyor? Olumsuz etkileri arasında yer almaz. Şimdi insanın doğaya etkisini bulacağız ve olumsuz etkisi arasında yer almayanı bulacağız. A şıkkı. Şimdi endüstriyel atıkların, sanayi atıklarının akarsulara boşaltılması. İnsanın yaptığı bir şey mi? Evet. Akarsuya boşalttığına göre burada insan doğayı etkilemiştir. Peki bu akarsular, endüstriyel atıkların boşaltılması doğal çevreye olumlu bir etki midir, olumsuz mu? Tabii ki olumsuz bir etkidir. B şıkkı verimli tarım alanlarında sanayi tesislerinin kurulması. Sanayi tesisini kim kurdu? İnsan kurdu. Verimli tarım alanlarını bozdu mu? Bozdu. Olumsuz bir etki mi? Evet. Doğaya karşı yine olumsuz bir etki. C şıkkı orman vasfını kaybetmiş arazilerin ağaçlandırılması. Ağaçlandırmayı kim yapar? İnsan.
Nereye yapmış bunu? Orman vasfını kaybetmiş arazilere. İnsan doğayı etkilemiş mi? Etkilemiş. Peki insanın orman vasfını kaybetmiş bir araziyi ağaçlandırması insanın doğa üzerindeki bir olumsuz etkisi midir? Hayır, ekolojik olarak doğaya karşı yapılacak önemli ve olumlu bir uygulamadır. O yüzden sevgili arkadaşlar cevap şıkkı buradan C çıkar. Kıyı bölgelerde turistik tesis sayısının artırılması kıyı bölgelerdeki doğal güzelliklere zarar verir. Orman alanlarının yerleşim alanına dönüştürülmesi, bu da orman alanlarında çevresel sorunlar oluşturur ve doğaya karşı olumsuz bir sonuç ortaya çıkartır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen dünya haritası üzerinde 5 ayrı yer işaretlenmiştir. Evet, kabaca konuşalım. İşte Endonezya, Malezya, işte Sibirya'ya doğru bir bölüm, Grönland adası. Şurada da ne var? Avustralya'nın batı bölümü. Arkadaşlar <clears throat> burada çıkmamış ama şurada 5 numaralı noktamız. Bu yerlerden hangileri orman bölgesi sınırları içerisinde yer alır? Orman bölgesi sınırları. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 1 numara kutup iklimi yaşadığı için orada orman yok. 2 numara Rusya'nın Sibirya bölgesini ifade ediyor, orman var. Eğer şu bölgeyi boyasaydı Orta Asya diyecektik ve orman yok diyecektik ama Kuzey Rusya dünyanın en önemli ormanlık alanıdır arkadaşlar. 3 numara Endonezya, Malezya adalarının olduğu yer ekvatoral iklim yaşıyor, gür ormanlarla kaplı. 4 numara Avustralya'nın batı ve iç kesimleri arkadaşlar çöl. Yine burada orman vasfıyla ilgili bir durum söz konusu değil. 5 numara Sahra Çölü, yine burada orman vasfı söz konusu değil. Arkadaşlar cevap şıkkı orman bölgesi sınırları içerisinde yer alır dediğine göre C şıkkı olacak diyoruz. Bir diğer soruya geçelim. Yağışın yıl içinde aylara göre gösterdiği değişime yağış rejimi denir. Yağışın aylara göre dağılımının düzenli olduğu bölgelerde yağış rejimi de düzenlidir. Buna göre hangisinde yağış rejimi düzenli? Arkadaşlar biz biraz anam babam usulü dönelim soruya. Yağış rejimi düzenli olan iklimler hangileriydi? Ekvatoral iklim ve okyanusal iklim. Sen bir kere bunu canlandıracaksın önce. Evet. Peki Amazon Havzası hangi iklim yaşıyor? Ekvatoral iklim. Orta Asya step iklimi yaşıyor. Kuzeybatı Avrupa okyanusal iklim yaşıyor. Güneydoğu Asya dünyanın en çok yağış alan iklimi. Neydi adı? Muson iklimi. Ama tuzağa düşmüyoruz. En çok yağış alması demek orada yağışın yıl boyunca yağdığı anlamına gelmez. Rejimi düzensizdir. Rejimi düzenli olan bölgeler 1 ve 3 numara olacak. Cevap şıkkı net bir şekilde Bursa.
Evet, bir diğer soruya geçelim. Yeryüzünde deprem riskine göre bölgeler oluşturmak mümkündür. Deprem riskine göre. Bu şekilde yapılacak olan bölge sınıflandırmasında deprem riskinin yüksek olduğu bölgeler ile verilen bölgelerden hangilerinin sınırlarının benzerlik göstermesi beklenir? Şimdi kendine sor. Deprem olayı ile hangi olaylar birbirine paralellik gösterir? Ben daha buraya bakmadan konuşuyorum. Fay hatları, kaplıca ılıcalar, jeotermal kaynaklar, volkanik sahalar, yerin kırıklı bölgeleri. O zaman arkadaşım hemen cevabına 2 ve 3'ü yazacaksın. Bir numaranın konuyla alakası yok. Çünkü ne dedik arkadaşlar? İklimle deprem arasında zaten bir bağlantı yok. Yeryüzünde deprem dağılışı, yeryüzünde iklim koşullarına göre meydana gelen bir olay değil. O yüzden arkadaşlar burada da cevap şıkkına Edirne'yi seçiyoruz. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde. Hemen aklıma şu kelimeyi gördüğüm zaman ilk etapta çöl gelir. Step iklim bölgeleri gelir. Değil mi arkadaşlar? Aslında kutup bölgesi de gelir tabii ki. Orası da soğuk olmasına rağmen yine kurak bir yerdir. Neyse, ne diyor bakalım. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin daha yaygın olduğu görünebilir. Neden? Çünkü kurak veya kurak yerlerde arazi çıplaktır. Yani bitki örtüsü açısından seyrektir. O yüzden rüzgarın hükmü daha fazladır. Buna göre haritada işaretli yerlerin hangi ikisinde rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin daha yaygın olması gerekir? Sevgili arkadaşlar, 1 numara ABD'nin doğu kıyıları okyanusal iklim yaşar. Bakın şöyle çözeceğim. 2 numara 30 derece enlemi dinamik yüksek basınç alanı arkadaşlar. Sahra çölü, çöl iklimi yaşar. 3 numara arkadaşlar Orta Asya step iklimi yaşar. 4 numara Güney ve Güneydoğu Asya muson iklimi, aşırı yaz yağışlı bir iklimdir. Arkadaşlar rüzgarın aşınım ve birikim şekilleri kurak ve yarı kurak bölge, çöl ve step, iki tane seçeceğiz şıklardan. Arkadaşlar bu ikisini elde edeceğiz. Cevap şıkkı bakalım C şıkkı olacak diyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçelim. Ne diyor? Kentleşme hızı ekonomik faaliyetlerin geliştiği yerlerde az gelişen yerlere göre daha hızlı olmaktadır. Doğru. Sevgili arkadaşlar, ekonomik faaliyetlerin geliştiği yer derken bu arada tabii ki her zaman biz sanayiyi kastediyoruz, ticareti kastediyoruz. Bu türlü yerlerde tabii ki kentleşme hızı çok daha fazladır. Şimdi diyor ki buna göre haritada verilen yerlerden hangisinde kentleşme hızı diğerlerine göre daha hızlıdır? Arkadaşlar bir dakikanızda müsaade edeyim. Şöyle size haritasal çalışma da yapmak anlamında şöyle kabaca bir yardımcı olalım. Şimdi arkadaşlar Evet, bir Türkiye haritası çizdim. Çatalca Kocaeli Yarımadası arkadaşlar şu gördüğümüz alan. Yani İstanbul içerisinde, İzmit içerisinde, Kocaeli'nin içerisinde barındıran bölge. Evet, sanayi bölgesi, burayı alırım. Ergene Havzası arkadaşlar Türkiye'nin en büyük ovalarından bir tanesidir. Ayçiçeğinin ve pirinç tarımının yoğun yapıldığı bir yerdir. Burası bir sanayi bölgesi değil. Taşeli Platosu Mersin ile Antalya arasında kalan karstik plato özelliği taşıyan arazidir. Kesinlikle bir sanayileşme söz konusu değil. Çukurova ise bir tarım bölgesi olmasına rağmen aynı zamanda bir sanayileşme bölgesidir. Burada da yine sanayileşen önemli bir alandır. Şimdi bakın soruda diyor ki hangi ikisinde kentleşme hızı diğerlerine göre daha azdır? Yani sanayileşmenin olmadığı, ekonomik faaliyetlerin daha zayıf olduğu yerler olacak. Yani 2 ve 3 numarayı seçeceğiz arkadaşlar diyoruz. Denizli şıkkı diye cevabımızı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir diğer soruya geçelim. Şimdi yukarıda verilenlerden hangileri doğanın sürdürülebilirliği için yapılacak çalışmalar arasında gösterilemez? Şimdi doğanın sürdürülebilirliği için geri dönüşüm tesisleri olmazsa olmazı mı? Evet. Kıyılarda yapılaşma. Bu arkadaşlar doğanın sürdürülebilirliğini olumsuz yönde etkileyecektir. Kastettiği şey şudur. Mesela Türkiye'den düşünecek olursak özellikle Akdeniz ve Ege kıyılarında turizm nedeniyle yapılan aşırı derecede çarpık yapılaşma, otelleşme, tesisleşme. O yüzden kıyılarda yapılan yapılaşma arkadaşlar doğal güzellikleri olumsuz yönde etkiler. Doğal sürdürülebilirliği de tabii ki olumsuz yönde etkiler. Ağaçlandırma faaliyeti de doğanın sürdürülebilirliğini olumlu katkı sağlar. Diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri doğanın sürdürülebilirliği için yapılacak çalışmalar arasında gösterilemez? Cevap şıkkı arkadaşlar yalnız 2, kıyılarda yapılaşma. Bu arada tabii Türkiye'de kıyılarda gerçekleşen otelleşme olayı. Şimdi turizm diyoruz, işte bacası sanayi, döviz girdisi diyoruz, iş olanakları diyoruz, istihdam diyoruz, tanıtım diyoruz. Evet, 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 evet. Peki turizm yapmayalım mı hocam? Yapalım tabii ki. Bütün bunlar çok önemli katma değerlerdir. Ama bunu yaparken kıyılarda yapılaşma sürecinin, imar sürecinin çok dikkatli bir şekilde devlet tarafından kontrol ettirilerek yapılması gerekiyor. Yoksa arkadaşlar bütün kıyılarımız taş yığınından ibaret görsel bir kirliliğe maruz kalmaktadır diyoruz.
Bir diğer sorumuza geçecek olursak. Sevgili arkadaşlar, yukarıda verilen doğal olayların oluşum kökenine göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada 4 tane doğal olayı vermiş. Kuraklık. Bu kuraklık nedir abi? Kuraklık iklimin etkisiyle yağış yağmama durumunda ortaya çıkan bir durumdur. Aşırı sıcaklıkla da birleşirse var olan su kaynaklarında hızlı bir buharlaşmaya neden olur. Bu bir astronomi olayı değildir. Bu bir klimatolojik kökendir değil mi arkadaşlar? Klimatolojik kökenli olaydır. Deprem bir jeolojik olay mıdır? Evet, yer sarsıntısı demektir. Deprem yerin iç yapısının getirdiği bir sonuçtur. O zaman jeolojik kökenli bir olay olarak kabul ederim. Tsunami, yine tsunami arkadaşlar. Tsunami'ye çok dikkat edelim. Tsunami deyince hemen aklımıza deprem gelecek. Bu olmazsa olmazımız, deprem de jeolojik özellik demektir. Tsunami okyanuslarda depremler sonucu oluşan dev su dalgalarıdır ama bu bir hidrolojik olay değildir. Bu suyun dalgalanmasındaki sebep arkadaşlar sismik hareketlerdir. Yani deprem ya da volkanik olaylardır. O yüzden biz bunu kesinlikle jeolojik olay olarak almalıyız diyoruz. Fırtınalar meteorolojik bir olay mıdır? Evet, meteorolojik bir olaydır arkadaşlar. Klimatolojik ve meteorolojik olarak kabul edebiliriz. Birkaç günlüğüne yaşanabilen istisnai aşırı hızlı rüzgarlar olarak kabul ediyoruz. Bu da yine oluşum kökenine göre meteorolojik gruba alabiliriz. Şimdi sorumuza baktığımız zaman yukarıda verilen doğal olayların oluşum kökenine göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar 1 ve 3'ü cevap şıkkı olarak seçiyoruz diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüze katılıp dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.